Ya abicim bir şey söyleyeceğim.
Ya baksana.
Bir rahat batması diye bir olay var biliyor musunuz?
Evet.
Biz bu rahat
Evet abi.
Evet abi.
batması olayından ders alamadık ya ekip olarak. Ben de bir şey demiyorum kralım. Özellikle ben.
Be Kur'an.
Vallahi bak gittim o gün, yani o gün bak o kardeşimize çıkartırken Kaan'ın hesabını karıştırdım.
Bugün öyle bir şey olmayacak ki.
O günden beri bak yayınlara, Instagram D M'lerime attığımız yeni videolara neden Kaan'a buz diyarı alma gelmedi yorumları geliyor ve darlanıyorum. Bu darlanmam bana çok pahalıya patlayabilir beyler. O yüzden bana gerçekten inanan dört tane adam lazım en az.
Ben sana inanıyorum.
Ben varım.
otuz iki bin dört yüz U C bak. otuz iki bin dört yüz U C ve satın alma hediyesi şeyi full şu anda bak.
Ben de varım.
Görüyor musun? Sat...
Oo, abi kesin çıktı ki ben sana söyleyeyim.
Şunları bir toplayalım.
Unuttuğum bir şey daha var. Direkt tutla açacağız bu sefer.
Unuttum. Ha, dilek tut var bir de aynı zamanda.
O da var evet.
Bir dakika. Aslında o da bir ilk bulut bu arada. Yani dilek tut varken buz diyarını U C ile açtığımız olay da ilk olmuş olacak.
Evet.
Abicim çıksın lütfen ya. Çıksın.
Bence çıkacak abi hızlıca.
Abi çıkar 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 abi.
Lütfen çıksın.
Bence de çıkar ya.
Gerçekten çıksın.
Bence de çıkar.
Bakalım gelecek mi?
Yani bu arada klasik sandık kuponu da var.
Abi bir şey söylemek istiyorum.
Oha.
Efendim.
Şimdi bak burada amcası dayısı olarak dört kişiyiz.
Evet. Evet.
Yani biz de bir güzellik yaparız abi.
Siz hepiniz amcasınız oğlum. Nasıl dayısınız lan?
Dayısı kim abi?
Dayısı da
<laughs>
Çıkmadığı ta- çıkmadığı takdirde kişi başı üç bin U C mi burası?
oluyoruz abi. Evet.
Tamam.
Evet.
Diye herkes kabul ediyor bir de.
<laughs> Bulut abi çok işinize.
Ben...
Bulut abi çok işte.
Bulut abi niye çok isteksiz dedi.
<laughs> Evet.
Yok ya atarız. <chuckles>
<laughs>
Şimdi sevgili dostlar, Kaan Bebeğin yüzünü gösterdikten sonraki hesabında olan ilk videoyla karşınızdayız dostlar. Bildiğiniz gibi yeni bir hesap olduğu için dostlar bu hesapta buz diyarı yok. Geçtiğimiz günlerde bir ağzımdan kaçırdım, kaçırmaz olaydım dostlar. Sizler de bilmiyorum Kaan'ı çok sevdiğiniz için mi, beni batırmak hoşunuza gittiği için mi bunu sürekli yazıp darladınız bilmiyorum dostlar ama velhasıl kelam şu anda o videodayız dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yani ben size şöyle söyleyeyim, şu videoya en az yirmi bin like gelmezse bak bu evlat işi zaten <laughs> çok beni darlamaya başladı daha büyümeden. Bir şey diyeyim mi bak, size çok komik bir şey söyleyeyim bak, bu gerçekten saçmalık bu arada. Kaan'ın hesabına harcadığımız para Kaan'ın doğum olaylarından daha masraflı oldu tam olarak şu anda.
Doğru bu arada. <chuckles> Doğru.
Yani şu ana kadar değildi, şu an ya şu ana kadar eş, eşlemiştik en sonki olayda ve şu anda direkt or- orayı bile geçti yani, öyle söyleyeyim. İşin, olayın ciddiyetini kavrayalım. Şanslı olmamız gereken bir video dostlar. Dilek tut var, klasik sandık kuponları var az bir şey de olsa.
Bakacağız.
Bu arada Kaan uyuyor dostlar. Muhtemelen e niye onu getirmedin diyenler olacak. Günün birçok saatinde uyuduğu için, daha gelişim aşamasında olduğu için, henüz iki aylık olduğu için çok fazla uyuyor. Uyanık denk getirdiğimizde arada bir yüzünü <laughs> gösterdik işte geçen gün. Kübra bir reel satmış bugün, gördünüz mü?
Gördüm.
Hayır.
Evet.
Orada ben yukarı kaldırımdaki o duruşuna bak.
Gördük abi.
Başlamadan şunu gösterelim, sonra başlayalım. Gerçekten ben anlamadım o duruşu. Çünkü ben o videoyu görmemiştim. Yukarı tuttuğum için bakmıyordum. Bak şimdi. Gerçekten saçmalık bu arada böyle bak. Bugün izledim. <laughs> Dedim bu niye böyle duruyormuş ki orada yani. Gerçekten saçma sapan bir duruş sergiliyor. Bak bu Reels'ta. Bak şimdi.
Bak şurada bir sahne var arkadaşlar. Sadece <laughs> tipine bak, senin tipini yerim ya. <laughs> Tipini yediği biri ya. Bak şimdi yukarı kaldırıyor bunu, tamam mı? Ben orada yüzünü, o videoyu da izlememiştim. <laughs> Bu değil,
<laughs>
Yıkanıyor burada.
bu değil, bu değil, bu değil.
<laughs> Seni yıkayacağım.
Bak şimdi. Bak yorum da attım zaten yukarı kaldırdaki tipi diye. <laughs> Baygınlık geçiriyor orada. <laughs> Bak şimdi bak, tipe bak sadece. <laughs> Bu ne?
Teslim etmiş kendini.
Yani arkadaşlar bu arada <laughs> gerçekten şu an hani Kübra'nın attığı bu videoyu çok kıskandım. Benim böyle bir video atmam gerekiyordu. Ben bugün <laughs> yarın kendi Instagram'ıma Kaan'la ilgili post atmak istiyorum. Bir türlü atamadım, vakit bulamadım. Yani o posta dostlar hepinizin like atması gerekiyor. Çünkü bir yıl sonra yeni bir post olmuş olacak. Geçelim, oyuna geçelim, let's go. Şimdi beyler şuradan yüksek açarsak bence çok okey. Ben buradan yüksek açtığımız sene üç
üç bin. iki bin dört yüz diyorum ben buraya.
dört bin sekiz yüz.
üç bin ayıp eder. üç bin üç bin ayıp eder.
Boğa uzu.
altı bin.
Bence P U B G Mobile yetkililerinden yetkililerinin de yüzünü yakın zamanda gösterdiğimizden haberi vardır ve onun için bence bir sürpriz ayarladılar. Seyret.
Ah be.
Olur.
Yine iyi ya.
Yani da, daha az da verebilirdi.
Yine iyi. Bence yine iyi.
Evet, malzemeye de bu arada ihtiyacımız olacak. Tabii çıkarttığımız senaryoda dostlar. altmış üç tane klasik sandık kuponu var. Lafı çok uzatmak istemiyorum dostlar. Yeterince boş yaptık. Artık işimize odaklanmamız lazım. Gerçekten bir kez daha yükleme yapmak istemiyorum. Ya Dijip'in yanda açık bu arada, onu söyleyeyim. Yanda açık, hazır bir şekilde <laughs> bekliyor. Ama umarım giriş yapmak zorunda kalmam. Size o kadar söyleyeyim sadece. Şimdi ben buz diyarını dilek olarak dileyebil... Bu ne? Lan demin yanlışlıkla bunu mu diledim ben gerçekten az önce?
Evet abi.
Aa, bile mi?
Evet.
Tam az önce. Oğlum inşallah oyun yanlış anlamamıştır bu arada. Heh, şunu. Tamam. Evet, dileğimizi diledik dostlar. Dediğim gibi like'larınız çok önemli. Kesinlikle birer like atmayı unutmayın dostlar. Bismillah diyorum. Başlıyorum abicim. on sekiz U C'yi direkt bir gönderelim. Yani geç, ge- geçen günlerde Sezer, sen o videoda var mıydın?
Vardım abi.
S- sen orada da mı, orada mı vardın?
Çıkaramamıştık.
Peki şu an burada olup o videoda olmayan var mı?
Levni'ydi galiba.
Levni?
Ben galiba.
Levni yoktu.
Ee, Levni biz geçen gün otuz bin U C'lik zaten buraya klasik sandık birikimi harcadık bir kardeşimizin. Sonra yediremedik.
Ha, evet.
Dedik ki hani o kadar çocuk istemiş falan, hani şey biriktiriyor falan. Bir otuz bin de U C yükledik. Toplamda altmış bin U C yapıyor.
Vermedi mi?
Vermedi kral.
Vermedi.
altmış bine.
Yok.
Vermedi. altmış bine vermedi.
Vermedi.
Eee...
Ya bugün inşallah böyle bir şey olmaz abi. Kaan izlerse ileride o da razı olur bence.
Ama direkt tut yoktu.
Dilek tut yoktu bu arada. Yani Dilek tut bizim oyunda vardı. Bu arada hesap bayağı şey. Bizim normal global P U B G Mobile hesabı. Ama bölgesi farklı olunca onu da o gün öğrenmiş olduk dostlar. Ee, şey Dilek tut onlarda yoktu mesela. Çok enteresan. Çok çok enteresan o bu arada. Hızlı bir şekilde. Acaba benim taktiği yapsam mı ya bu arada?
Yapalım abi de.
Diyorsun. Ama U C ile vuracağız ya.
Yapsak mı?
U C ile vuracağız. Öyle düşünün.
Ya bence yüzde yüz verecek abi. Ben şanslı olacağımızı düşünüyorum da.
yüzde yüz verecek mi?
Bence taktiği denemeyelim.
Evet. Bence yüzde yüz verecek.
Bu arada ne gelse artı yazdığını farkında mısınız? Bo- bomboş hesap olduğu için.
Evet abi, yukarıdan takip ediyorum.
Hiçbir şey yok ya.
<laughs> Ne gelse artı yazıyor dostlar. Çünkü klasik sandık da ilk defa açılıyor bu hesapta şu anda. Ben şöyle bir arkama yaslanmak istiyorum dostlar. Sizlerden de arkanıza yaslanıp inanmanızı istiyorum. Sadece inanın, tamam mı? Hadi abi.
Abi arkana yaslandın ya.
Evet.
Sana şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Şimdi buz diyarını çıkarmaya çalışıyoruz ya biz şu an. Kaç para gidecek hiç bilmiyoruz.
Evet.
Abi ya yıl başında farklı bir şekilde buz diyarı getirirlerse veya şansını yükseltirlerse ve çok ucuza alınırsa ve diyelim biz bunu çok pahalıya aldık. Rahatsız olur musun?
Dava aç. Dava açarım. <laughs> Ya dava açıyorum, part üç gelir bu arada. Ben size söyleyeyim öyle bir şey olursa. Ee, sanmıyorum bu arada öyle bir şey olacağını. Yani buz diyarını...
Oo.
Allah
Aa, bayağı
Yani bu
kahretmesin.
hızlandı.
yani yani buz diyarını <chuckles> tam dediğin an geldi.
<laughs>
Abi hızlı diyordum da bu kadar da hızlı.
Abi sen niye o kadar U C yükledin?
Sen ne diyordun? Bir dakika bir dakika. Vural bir şey
Ben şu an
E U C.
diyordu.
bak ben ben bir dakika arkadaşlar, ben bu videoyu çok uykusuz <laughs> çekiyorum bu arada. Ben hayal zannediyorum bunu, bak gerçek mi bu?
Yok gerçek abi gerçek bak.
Gerçek abi.
Gerçek abi.
Duruyorum.
Gerçek değil, sen yapıyorsun.
Oğlum birikim bitti mi? altmış sandığa mı aldık biz bunu?
Evet.
Galiba.
Evet.
Aa bitmemiş.
Duruyor hatta. Bitmemiş. yirmi tane daha var.
Bitmemiş.
yirmi var abi daha.
Ananı avradını, kırk sandıkta mı çıktı gerçekten?
Evet. <chuckles> Şaka gibi abi.
E, o zaman
Oğlum bu
E
burası bu sefer fulleme işi.
ne?
E U C.
Fulleme işi.
U C.
Fulleme işi oldu fulleme.
Niye bu kadar hızlı oldu ya?
U C, U C duruyor.
Ben bu kadar hızlı beklemiyordum orada.
Oğlum bu şaka
Duruyor
Abi yirmiyi de
mı?
tamam.
harcasana. yirmiyi de harca yirmiyi
Al abi duruyor tamam.
Arkadaşlar ben size bir şey diyeyim mi?
de.
Ya ben buna üzül bebek şansı derim kral. Üzül bebek, o bakış, o duruş var ya, o buz yer çıkartacağız kararlılığıymış o. <laughs> Yani bu ne kanka? Oğlum böyle bir şey mi olur?
Abi devam et bir tane daha çıktı.
Ama ben de yüzde yüz dedim ama yani.
Kesin sen şu an çok zoru başardın ha. Yeni bir hesap. Klasik sandık.
Bu arada bu ilk değil mi ya? Kaç? kırk sandıkta aldık beyler.
kırk abi. kırk aldık iyi.
Evet abi.
Evet.
kırk sandıkta buz diyarı aldık. Şu yirmiyi harcayayım bari, dur.
yirmi taneden bir tane daha yok mu?
Buz diyarı dediğin an altında çok komikti.
Yemin ederim içeride şu an sesi geldi. Ya öksürdü ya bir şey yaptı.
Oha hissetti buz diyarı oldu.
Oğlum sen nasıl bir şansa sahipsin lan?
Biz de birileriyiz yani.
Abi ben inanamıyorum. Ben şu anda arkadaşlar ne yaşadığımız hakkında hiçbir fikrim yok. Şok oldum. Bak gerçekten şok oldum abi. Yani ben hiç böyle bir şey olacağını hayal etmedim ki. Ben niye direkt otuz bin ucuya yükledim? Aa ben
Çıkmaz ya.
Ben on altı diyecektim abi sana, biliyor musun?
vallahi malım. E o zaman ne yapacağız? Neye harcayalım ya biz bunu?
Nihaiye basalım.
U C
Abi
Nihai abi.
kaldı.
Nihayeden evet.
bence şey nihai değil de şeye basmayalım mı ya? Neydi o?
Ne?
İsmini unuttum. Pet. Yeni gelen pet var ya.
Yeni gelen pet mi?
Orada şey yok ki. Panel yok.
Bize materyal lazım bu arada arkadaşlar.
En son gelen pet var ya.
Vurma efektine kadar götürsek örnek veriyorum.
on beş tane mi? Kaç tane lazımdı ya? on beşti galiba.
Vurma efekti için on beş lazım. Abi gerçekten inanılmaz.
on üç tane lazım.
Şu an bu videoyu izleyen geçen videodaki kardeşimiz diyor ki benim günahım neydi?
on dört lazım. on dört.
Böyle bir şey olamaz abi. İnanılmaz arkadaşlar. kırk sandıkta buz diyarı çıkartmak ne kardeşim ya?
Abi sandıklara gelsene bir.
Ha. Geleyim.
Şimdi bize boya ve malzeme lazım, tamam mı?
Evet.
Burada en iyi neye basılır bakalım be.
Boya var. Boya da mı yok hesapta?
Boya yok. doksan tane var.
yüz on dört tane var Loze.
Ha, yüz on dört. Yetmiyor.
Abi ne yapalım biliyor musun?
Ee, ha.
Silah her türlü yükseltiriz. Bence Sony'yi harbiden basalım. Buggy çok güzel çünkü. Verirse pet de verir. Hem de para kasacağız ya buradan. Parayla boya da
Ama
Ama burada materyal yok.
alabiliriz. Malzeme de alabiliriz. Ya bir dur kardeşim, sakin ol.
ama hatırladığım kadarıyla buradan çok zor para kasılıyordu Levne.
Ama abi bunları atarlar. Bence pet de çok güzel. Yani buggy de çok güzel. Verirse güzel olur. Yani
Bak burada
Aa
otuz iki bin U C.
materyal mater, materyallisi var.
bak burada şey var. Evet.
Abi her türlü fulleriz ki biz. otuz iki bin U C.
Ama bak buradan şey de yapabiliriz ki.
Oraya on bin bassak. Oradan zaten.
Oğlum be, belki U C arttırırız, sonra başka video kalır.
Evet.
Evet, hepsini harcamamıza gerek yok.
Abi bence Savşan fullleyelim. Olan şeyler güzel.
Oyunda ha.
Abi bence o M on altıya basalım. Materyal ve boya çıkar oradan. Parayla da buggy falan alabiliriz.
Bence nihai'deki M yediyi bir alalım.
Emidisi yoksa aynen abi.
Evet. Bu M yedi, M yedisi var ama yani şu an bu var
Bu da güzel abi.
A M R?
varken alalım.
A M R yok.
Aa, A M R var harbiden.
A M R'yi de alalım. A M R de çok iyi.
Oo tamam, burayı bir açalım önce bir.
Bence evet burada bir on iki K harcayalım mı burada U C?
Hızlısından on para. Burada kısa sürecek bence.
Ya burada şimdi şansımıza göre bence ya. Arkadaşlar bug'a girdik, hiç böyle bir şey beklemiyorduk ki abi.
elli K?
U C, U C kaldı <laughs> ne yapacağımızı bilmiyoruz.
İnanılmaz. Harbiden inanılmaz kral, böyle bir şey yok. Şaka falan olmalı ya bu. Aa.
Yok mu set atması?
Gerçek set atarsa çok iyi olur bu arada. Ama hiç sanmıyorum yani. Genelde hiç atmıyor çünkü.
Bu bayağı zor ya bu.
O silah attı.
Ay
Aa, silah.
Oy!
<laughs> Silah verdi. <laughs> Çok
Allah
Abi
erken verdi.
Allah.
sen kaydı böler misin? Kaydı böler misin be abi?
Böyleyim doğru. Yani ben size bir şey diyeyim mi? Böyle bir şans yok abi. Çok fena şanslı şu anda yani bak. Seti de verirse tam olur.
Abartma.
Bu hesapta nihai set var mı bu arada ya? Bakayım. Almışızdır.
Yok galiba.
Aa, getirsene.
Yok.
Üç tane var.
Aa.
Var.
Ama soğuk mu burası acaba?
Aha.
He. Arkadaşlar klima falan açık şeydi de. Uyanmış. <laughs> Seni ısıracağım oğlum. Ya kırk, kırk sandığa,
<chuckles>
<laughs> Seni ısıracağım oğlum.
kırk bedava sandığa buz diyarı çıktı. Şöyle. Ben on beş bin liralık U C yükledim hesabına. Hesabında da altmış tane bedava sandık var. Bak bana nasıl bakıyor?
<chuckles>
kırkını harcadık, buz diyarı çıktı.
Duydum, o yüzden getirdim buraya kadar.
Ya ya bir getirmesek çok kısa. Ama bana çok dikkatli bakıyor şu anda.
<chuckles>
<laughs>
Bana şu an inanılmaz dikkatli bakıyor. <laughs> Getirmiş. on saniye getirmiş ama.
<laughs>
Ben almayacağım, sen getir.
Ben bayağı şu anda çıkamam kameraya.
O zaman ben koşarak alıp gelip göstereyim.
<chuckles>
O ne?
Koşarak beş saniye sürecek. Kalın battaniye ya battaniye ile görünmeyecek. Böyle şu an çok tatlıydı. Oğlum nasıl dikkatli bakıyor lan hiç. Yani eskiden bu kadar dikkatli bakmıyordu. Büyüdükçe delirtiyor beni ya. Şöyle bakıyor mu? Gelip alayım mı?
Ama ben size demedim mi sesi geldi diye uyanmış arkadaşlar. Hemen getiriyorum. Bak hemen getiriyorum. Oğlum sen ne kadar şanslısın ya.
Geldi.
Sen ne kadar şanslısın.
Reis geldi. <laughs> Nereye bakıyor?
<laughs>
<laughs> Yeni uyanmış ya, tipine bak. <laughs> Ya sen ne kadar şanslısın ya.
Bak ya.
Ne kadar şanslısın ya.
<laughs> Yeni uyandı çok belli.
Sana bu Kaan Bebek bir dakika, ilk defa kendi hesabını görüyor şu an.
<laughs> Ne oluyor lan?
Bak oğlum bu senin hesabın. Ya. Ya. Senin hesabın bu. Tamam, üşümesin. Burada klima açık dostlar. Yeni uyanmış, terli. Tamam şimdi geldi gitti, o zaman seti atma işim ama önce şeye bakıyorduk. Niye var mı diye. Varmış abi. Biz almışız beyler bir şeyler bu arada. Biz bir şeyler almışız. Geldi gitti bir, bir seti alma işim peki bakalım.
Ya biz de birileriniz.
Şöyle şans getirdim bakalım ya da şansı mı aldı geri? Bakın baba <laughs> babasına çektiyse bütün şans yok oldu şu anda gelişiyle birlikte.
Getirir ya olmaz.
<laughs> Tamam. Ayıcık geldi. Artı parçacık geldi. Şu küçük malzemeler de işimize yarayacak da. Ee, daha ne kadar burada harcama yapmalıyız? Şeyi aldık.
iki yüz elli yapsak kaç U C kalır abi ya?
Aslında yetiyor şu an.
Silahı aldık ya sonuçta. Bu setin olmasının bir önemi yok. iki yüz elli yapmamız demek dokuz onlu daha demek. dokuz onlu demek dört bin beş yüz U C demek kral.
Bence yapalım abi.
Basalım abi, evet.
Tamam. dört bin beş yüz U C boyunca bakalım dostlar ne alacağız. Peki. Tamam. Okey. Abi bu seti, seti kimler çıkartıyor buradan ya? Ben, biz çıkartamıyoruz seti arkadaşlar. Garip. Ya görüyorsunuz ne kadar açıyoruz. Yok. Aa bak, malzeme artı ayıcık en sevdiğim ikilidir. Malzeme artı ayıcık çok iyi oldu arkadaşlar. Buradan peki diyelim ki seti alamazsak full malzeme mi alacağız? Alamadık zaten.
Evet abi.
A M R.
Bence malzeme alalım.
Ha, A M R var.
A M R.
Amireyi de alacağız zaten.
Oo, bir daha silah verdi lan, üç
Oha!
Oy!
malzeme.
Üç tane materyal.
Tamam, süper oldu bu arada şu an. Tam bir de tamamladığımız anda verdi ha bu arada. Bu çok iyi oldu.
Bayağı iyi oldu orası.
Bu bayağı iyi oldu arkadaşlar. Şimdi bu kaç tane parçacık yapıyor bu para? üç tane böyle geliyor. Kaç yaptı? altı. sekiz. Tamam, A M R'yi alıyorum. Gerisine de malzeme çekiyorum o zaman ya.
Evet abi.
Evet, en mantıklısı.
Aynen abi.
Malzeme lazım.
En mantık, en babası bu dostlar şu anda bu arada.
Sete gerek yok.
Setin çok gerçekten lüzumu yok çünkü güzel nihailer almışız hesabı bu arada, onu da söyleyeyim.
Evet.
Bir dakika.
Bak ne yapıyor bak.
A atam atamayacak.
Kalp atıyor ya bir de.
Babacım. <laughs>
<laughs>
<laughs> Babacım.
Allah seni kahretmesin mi ya?
Aa.
Ya bir git kanka ya, bak sürekli attırmıyorsun ya bir şeyler.
Babacım.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi değil miydi mesaj Bulut?
Çok iyi.
<chuckles>
Babacım. <laughs> Duracak ya orada bir sabitlerdir
<laughs>
İşimiz bitti abi burada.
orada.
Babacığım evet. Yani malzememiz kaç beyler? on üç.
on üç.
on üçte on dört oluyor abi.
Oo tamam.
Bir tane daha.
Buradan da on dört oldu. Gayet iyi.
Boya lazım biraz.
on dörde beş yapabiliyoruz.
on dörde beş yapılıyor mu?
Evet.
Boya yetmiyor ama değil mi?
Abi daha malzeme çık- çıkartırız ya.
dokuza kadar dört tane gerekiyor.
Boya sıkıntımız var. O zaman şey açacağız.
Sen söyle.
Bence M on altıyı açalım.
M on altı açacağız evet.
Abi Sony'yi açmayalım mı ya?
Çünkü
Oğlum Sonic'te
Kral Sonic yok ya.
Abi bence olsa güzel olur. Petler çünkü güzel. Sarı pet, mavi pet. Buggy de güzel. Set verirse de yanına tamam. Parasını zaten veriyor.
bilemedim.
Parası kaça dönüşüyordu?
Bilemedim. Bir bakalım, çok az bir bakalım.
Bilmem.
Bence materyal alıp fulleme ya. M on altıya gidip.
Ya
Hı, her türlü onu fulleriz.
bak burada alttan para da vermiyor. O konudan da worth değil. Anladınız mı demek istediğimi?
Evet abi.
Evet.
Diğerlerinde alttan para veriyor ve o parayla boya alıyoruz. Bir tane daha vuracağım. Yok kral, buradan gidelim. Buradan biz buraya gelelim. Ha burada da para yok ki.
Abi diğerleri de bayağı kötü ya. Hani giden U C'ye yazık.
Ya bir tane geliştirilebilir silah var işte ise. Bence Sonic'ten daha mantıklı.
Bence bunu spamlar ya. Evet.
Ya Sonic'in bilmiyorum çok önemi yok bence ya. Boya falan da var bak burada bakıyorum. Bak burada boya da yok. Ya boya da vermiyor. Tam burası ne oğlum?
Değil abi.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Pardon. Günün ilkini alalım. Hadi bakalım. Bu M yirmi dördün burada olduğundan haberim bile yoktu bu arada. Okey.
Premium'daki M on altı alınır mı abi sizce?
Premium'daki M on altı da güzeldi değil mi?
E, e, şey en eski M on altı.
Onu da garanti veriyor.
Çok iyi zaten.
Garanti veriyor da onu kaç U C'ye harcatınca veriyordu?
altı K'ydı galiba.
on iki onlu.
altı K.
üç tane zaten burada var.
Ay otuz tane de var. beş bin U C'yi falan alıyoruz galiba.
Tamam alalım. Hemen bu M on altıyı da alalım dostlar ki geliştirilebilir silah sayısı artması bence mantıklı baktığın zaman. Şöyle kaç oldu burası? otuz bir. Bir tane daha vurduk. üç tane onlu vuruyorum. Ee, kaç U C harcayacağız peki ortalama buraya?
dört veya beş.
Tamam. Atıp üç malzemeye dönüştürme işi yok mu peki ya? O çok maksimum sarar bu arada burada şu anda. Eğer öyle bir şey yaparsa. Yapmadı. Hop. Bu ne? Bu FAMAS ölüm mesajlı falan değil. Tamam. Okey. Lan bari set at lan bir tane. Son beşli bu arada. Hemen beş tane vuralım. Boya işi için gidip full M on altıya basıp boyayı tamamlamak bence kalanı şu anda.
Bence de abi.
Buradan zaten öne...
Buradan da atmasın.
Aa, almasaydın aslında verebilirdi ya abi oradan.
Doğru. Ama şey...
Vermedi.
Ya vermezdi zaten. <laughs> Çok zor.
<chuckles> Daha fazla düşünme bu kadar.
Vermezdi abi. Abi vermezdi boşver abi. Abi yapma değmez.
<chuckles>
Algım kapalı, algım algım.
O vermezdi zaten, o öyle yapıyor.
Kaç boya ihtiyacımız olduğunu da bilmiyoruz ki bu arada biz şu anda.
O kadar fazla gerek yok ya.
Biz alalım abi, lazım. Lazım yine bu ya. <laughs>
Bence bir bakalım. Yani ona geçmeden önce bakalım. Bu neymiş lan?
O ne ya?
Epic Ganimet dört. Oha bir sürü başarım var.
Ver kanka hepsini, okey.
Oğlum bayağı uyku bastırdı şu an ya. Yemin ediyorum bak.
Niye bu?
Bir anda bırakıp gidiyor.
<laughs>
<chuckles>
Gözlerimi tutamıyorum ya. Şu gözlerim var ya, tutamıyorum.
Ya da bırakıyor yatmaya gidiyor.
Klasik kuponları ver. Klasik kuponların ne kadar işe yaradığını az önce kanıtladık bu arada, onu söyleyeyim.
Evet. altmış tanesi buz diyarı.
Şunların hepsini ver.
kırk tane attı.
Yani kırk taneye bu... Daha önce böyle bir şey yaşadık mı diye hatırlamaya çalışıyorum da arkadaşlar.
Yok yaşamadık.
Bilmiyorum ya. Emin de değilim.
Yaşamadık yaşamadık.
Ama yaşasak da bu hatırlanacak bir şey ya mesela.
Evet abi yaşamadık.
Evet.
Bir ara mesela birisinin yirmi sandığı kala çıkmıştı mesela, hiç aklımızdan çıkmadı o. Hani bin sandığı falan biriktirmişti, yirmi sandığı kala buz diyarı gelmişti.
Evet.
O mesela dostlar hiç unutmadığımız bir şey olmuştu. Muhtemelen hani bunu da unutmazdık yani. Kanka buradan adam akıllı ödül vermiyor. Ben buradan artık çıkıyorum. Şimdi hemen bakalım şu anki malzemeyle kaça basabiliyoruz dostlar. Şöyle bir seviye daha. Bölüm mesajı. E zaten bastık beyler.
E, basıldı harbiden.
Bence bence çok okey.
Çok iyi oldu.
Evet.
Yani var mıdır burada kesin al kesin almalıyız dediğimiz bir şey var mı şu anda sizce?
Daha ne olsun abi? Daha ne olsun?
Yok. O kadar iyi bir şey yok ki oyunda.
Değil mi?
Evet. Bence kalsın Uca ya.
Abi var ya, gerçekten bu videoda arkadaşlar böyle mutlu olacağımı tahmin etmezdim ya. Oğlum nasıl verdi ya? Beni çok şaşırttı ya kral.
Üçe kaldı. Bir ton şey aldık yanına bir de.
Harbiden öyle oldu arkadaşlar. Bu, bu Monster Truck önemli değil değil mi?
Yok abi ya.
Değil abi.
Gerek. Bu arabayı kullanan yok zaten.
Ee,
Yok abi yok. Cidden yok yani.
harbiden yok. Harbiden yok arkadaşlar bir şey.
Kötü hepsi.
Yani gayet güzel oldu abi.
Kalır bir şey gelince oradan şey yaparız.
Aynen öyle. Yani önümüzdeki günlerde dostlar bu arada gelecek şeylerle ilgili çok garip infolar dolanıyor. Eğer öyle bir şey olursa zaten yine belli ki yükleme yapmamız gerekecek. O zamana kalsın. Bence en mantıklısı öyle oldu. Genel olarak çok keyifli ve şanslı geçirdiğimiz bir videoydu dostlar. Umarım sizler için de keyifli geçmiştir.
Harikaydı.
Hiç beklemiyordum. Müthiş bir sürpriz oldu gerçekten dostlar. Çıkmadan kesinlikle birer like atmayı unutmayın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.